Selamlar herkese, ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Bugünkü dersimizde Dolu Kadehi Ters Tutun Korkmuyorum adlı parçasını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Eğer bu videonun size bir şey kattığını düşünüyorsanız videoyu şimdiden beğenip kanala abone olabilirsiniz. Biliyorsunuz ki bu bize desteğinizi göstermenin en güzel yollarından birisi. Ayrıca bu parçanın amfi ayarları ve altyapı dosyası katıl üyeleri grubunda paylaşıldı. Siz de oradan indirip ilgili ayarları yaparak parçanın orijinal tonuna yakın bir şekilde çalışmalarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Lafı çok fazla uzatmadan parçanın girişini sizlere bir kere çalmak istiyorum. Şu şekilde duyuluyor. Girişte çalmamız gereken figür bu. Aslında oldukça kolay, sadece sırası her turda değişiyor. Şimdi adım adım gidelim. Yukarıdaki tablardan takip edebilirsiniz. İlk cümlem şöyle ilerliyor. Burada sol ve minör üçlüsünü basıyorum. Re beş, sol üç. İlk cümlem şu. Burada en son mi bemol majör akoruna geçiyorum. İlk cümleyi tekrarlıyorum. İkinci kalıba La beş, Re'yi tınlatarak giriyorum. Şunu çalacağım. İkinci kalıbı tekrarlıyorum. Ardından birinciyi tekrarlıyorum. Sonrasında Do majöre geçiyorum. La telinden sol teline kadar bunu çalıyorum. Buraya kadar yaptıklarım ilk tur. Burayı bir kere yavaşça çalmak istiyorum sizlere. Şöyle duyuluyor. Kalıbın ikinci turunda hatırlayacak olursanız ilk figürün ikinci kısmında şey yapmıştık. Sol beşe gitmiştik. Sol beşe gitmeden aslında çalacağım. İkinci tur direkt olarak şöyle duyuluyor.
İlk turdan tek farkı sadece ikinci kalıbın sol beşe gitmemesi. Şimdi karışmaması adına üçüncü kalıbımız da var. İlk iki kalıbı bir kere daha arka arkaya almak istiyorum. Şöyle duyuluyor ikisi. İkinciye geçiyorum. Üçüncü kalıpta ise beşi tınlatarak gireceğim. Yani iki kez arka arkaya şunu çalıyorum. Bunu ilk kez çaldıktan sonra bir kere beşsiz versiyonu çalıyorum. Burada bitiriyorum. Bundan sonra Re power chord'a geçeceğim. Üçüncü tur şu hale almış oldu. Şimdi sıralamanın iyice oturması adına üç kalıbı arka arkaya çalacağım. Ardından Re power chord ve artık beşli pozisyonunu göstereceğim. Bu üç kalıbı bir arka arkaya alalım. Şöyle duyuluyor. İkinci. Şimdi üçüncü. Burada yanlış yaptım. Üçüncü. Şurada en son mi bemol majörü bitire, basarak bitiriyoruz yani. Şunu yaparak bitirmemiz gerekiyor. Bundan sonraki kısımda ise şunu çalıyoruz.
Burada R power chord ve R artık beşli yani augmented basarak ilerleyeceğiz. Şimdi sıralama şu. sekiz tane R power chord çalarak ilerliyorum. Ardından beş tane artık beşli yani beşliyi yarım ses inceltiyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört çaldım. Ardından bir tane daha bir, iki, üç, dört olacak. Yani sıralama şu. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Burada dilerseniz oktavını da katabilirsiniz. Yani sol yediden bahsediyorum. Ancak sol yediyi katarsanız pozisyon birazcık zor oluyor. Şöyle duyuluyor. Bunu da çalarak buradaki partı bitirebilirsiniz arkadaşlar. Aslında parçanın genel akor yürüyüşünü az önce bitirmiş olduk. Şimdi sırada nakarat kaldı. Nakarat korkmuyorum artık yalnız ölmekten söz grubuyla başlıyor. Buradaki yürüyüşü sizlere bir kere çalmak istiyorum. Yine oldukça kolay. Sadece akorları çalarken aynı zamanda melodi oluşturabileceğiniz bir yürüyüş yapısı var burada. Burayı çaldıktan sonra nasıl çalındığını anlatacağım size. Şu şekilde duyuluyor. Bu part bu şekilde çalınıyor. Bundan sonra az önce gösterdiğim size yürüyüşü tekrar yapmanız gerekecek. Yani parçanın başına döneceksiniz. Şimdi adım adım gidelim. Yukarıdaki tablardan takip edin. Sol minör akoruyla giriş yapıyoruz. İlk cümlem şu. Sol minör akorunda ilk pozisyonda bir Ankara tartımı var. Yani ta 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 tarzında olacak. Yaptıktan sonra melodi yürüyüşüm ise şu. Birleştirelim. Yaptıktan sonra do oktava geçiyorum ve şunu çalıyorum. Do, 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 re. Yaptıktan sonra bir staccato kesiyorum. Ardından re diyez ya da mi bemole geçiyorum ve şunu çalıyorum. Birleştirelim. Buraya kadar çaldığımız part aslında yürüyüşün ilk kısmı. İlk önce burayı bir toparlayalım. Hepsini yavaşça çaldığımızda melodi nasıl duyuluyor bakalım. Şöyle ilerliyoruz burada da.
Tekrar sol minöre geliyorum. İlk tur bitti. Yürüyüş aynı. Yaptıktan sonra La power chord basıyorum ve şunu çalacağım. Ardından sol minör akoru. Şimdi ilk iki kalıbı birleştirerek buraya kadar yavaş çalalım. Şimdi göstereceğim partın girişi aynı. Yine sol minör akorunu Ankara tartım ile çalıp arpej yürüyüşünü yapacağız. Yani melodiyi kurgulayacağız. Oktav yürüyüşünün sonu farklı olacak. Buradaki part şöyle. Sol minör dediğim gibi aynı çalınıyor. Oktava geldiğimde şunu çalmam gerekti. Şimdi adım adım gidelim. Sol minörden girdik. Çok güzel çaldık. Oktava geliyorum. Do ile re arasında geçişte hiçbir sıkıntı yok. Aynısı. Yaptıktan sonra iş değişiyor. Şunu eklemem lazım. Hepsini yavaşça çalacağım. Daha yavaş. Son kez. Bunu yaptıktan sonra sol minör arpejine geri dönüyorum. La power chord. Mi bemol majör basarak kalıbı bitiriyorum. Şimdi buradaki partı bitirdik ancak ben sıralamanın iyice aklınıza yerleşmesini istiyorum. Buradaki nakarat yürüyüşünü çaldığımızda baştan sona şöyle duyuluyor.
Az önce gösterdiğim parça çaldıktan sonra parçanın tekrardan başlangıcına dönmeniz gerekli. Aynı yürüyüş çalacaksınız. Şimdi parçada tek bir değişiklik nokta kaldı. Dakika iki sıfır dokuz gibi başlıyor. Buradaki yürüyüşü sizlere bir kere çalmak istiyorum. Burası dört tur arka arkaya çalınıyor. Şu şekilde duyuluyor. Dakika iki sıfır dokuz gibi başlayan partta çalmamız gereken yürüyüş bu. Şimdi oldukça kolay. Sizlere adım adım anlatmak istiyorum. Yukarıdaki tablardan takip edin. İlk cümlem şu. Yine sol ve minör üçlüsünden giriyorum aslında. Çaldığım yürüyüş şu. Son pozisyonda serçe parmağımı si altıya koyuyorum. Yukarıya doğru süpürerek hepsini çekiyorum. İkincisine geliyorum burada. Fa majördeyim. Fa majörde şunu çalıyorum. Daha yavaş. İkisini bir arka arkaya alalım. Son kez. Ardından mi bemol majör pozisyonuna geçiyorum. Burada son olarak serçe parmağımı si yedi kullanacağım. Girişteki tempo ile vuruşla aynı. Bu birinci kalıp, bunu dört kez dediğim gibi arka arkaya çalmanız gerekli. bir. Şimdi ikiye geçiyorum. üçe geçiyorum. Dördüncü kalıp yine bunun aynı. En son burada mi bemol majör akoru ile alakalı yürüyüş çaldıktan sonra sol power chord'a gelip bir iki üç dört bir ekleyeceğim. Son dördüncü turu alırsak şöyle duyuluyor.
Bu şekilde de parçamızı bitirebiliriz. Benim bu keyifli eğitim hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz konuları yorumlardan lütfen bize iletmeyi unutmayın. Ayrıca da bu içeriğin sizlere bir şey kattığını düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.